Bismillahirrahmanirrahim. Basınımızın değerli mensupları, öncelikle hepinizi hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tarihi bir süreçten geçiyoruz. Hem Türkiye hem de İslam coğrafyası olarak tarihi bir dönemden geçiyoruz. Ülke olarak önemli bir seçimin arifesindeyiz. Sözlerime başlarken pazar günü yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminin ülkemiz için, İslam alemi için, tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hiç şüphesiz ki yeni seçilecek Cumhurbaşkanı en önemli sınavını dış politikada verecektir. Suriye konusunda, Filistin konusunda, Irak konusunda bölünen, parçalanan, talan edilen mazlum coğrafyalar karşısına verecektir. Çünkü gerçekten İslam coğrafyası tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi çok kritik ve çok tehlikeli bir tablo karşısındadır. Değerli basın mensupları, Musul'dan Bağdat'a, Halep'ten Şam'a, Bingazi'den Trablus'a kadar her taraftan kesif dumanlar yükseliyor. Arakan'dan Kabil'e, Mali'den Somali'ye kadar her yerden feryadı figanlar, çığlıklar geliyor. Bütün İslam coğrafyası kaos ve kargaşa içinde. Müslüman ülkeler adım adım parçalanıyor, işgal ediliyor. Şimdi size İstiklal Marşı şairimiz merhum Akif'in sanki bugün söylüyormuş gibi söylediği bin dokuz yüz on üç yılında haykırdığı bir beyti arz etmek istiyorum. Malumunuz günlerdir Cumhurbaşkanı adaylarımız arasında bir İstiklal Marşı polemiği yaşanıyor. Akif'in yüce milletimize armağan ettiği İstiklal Marşı polemiği. Efendim, İstiklal Marşı'nı biliyordu, bilmiyordu. Sanki Cumhurbaşkanı adayı değil de müsamere çocukları gibiler. Sanki Cumhurbaşkanlığı yarışı değil de şiir okuma yarışı yapılıyor. Elbette İstiklal Marşı'nı bilmek önemlidir. Ama ondan, evet ondan çok daha önemli olan İstiklal Marşı'nın mısralarını değil, ruhunu bilmektir.
O ruhun manasına uygun, şahsiyetli bir duruş ortaya koyabilmektir. Neyse, az önce ifade ettiğimiz gibi ben şimdi aynı Akif'in bin dokuz yüz on üç yılında yazdığı bir beyti hatırlatmak istiyorum. İddia ediyorum ki bu beyti üç Cumhurbaşkanı adayımızdan hiçbirisi bilmez. İsterseniz sorun, mikrofonu uzatın. Efendim böyle bir mısrası varmış Akif'in. Hiç okudunuz mu diye. Çünkü bilseler böyle kuru gürültülerle, ucuz polemiklerle milletin zamanını çalmazlar. Bakın ne diyor Akif? Bundan tam yüz yıl önce işte Fas, işte Tunus, işte Cezayir gitti. İşte Irak'ı da taksim ediyorlar şimdi. Ve devam ediyor Akif. Batı hayli zamandır size diş biliyor. Önce bölüp parçalamak, sonra da yutmak diliyor. Ve gözyaşları içerisinde haykırıyor. Uyan ey yolcu, yoksa çıkarsın ki sabaha. Kupkuru bir çöl var, ne ışık var, ne de vaha. Değerli arkadaşlarım, hakikat böylesine hazin bir tablo karşımıza dikmiş olmasına rağmen görüyoruz ki adaylar polemiklerle zaman öldürüyor. Gerçekten e, Akif'in dediği gibi bin dokuz yüz on dört yılından başlayan Birinci Dünya Savaşı bütün haritaları değiştirmişti. Tabi asıl itibariyle İslam coğrafyasını paramparça etmişti. Şimdi iki bin on dörtteyiz. Küresel Taksim'in tam yüzüncü yılındayız. Sınırlar yeniden tanzim ediliyor. Bölünmüş parçalar yeniden parçalanıyor. Böl, parçala ve yok et taktiği acımasızca uygulanıyor. Yüz yıl önce Osmanlı'yı çökertip İslam coğrafyasını paramparça edenler şimdi kalan parçaları bölmenin, yağmalanın, yağmalamanın, talan etmenin peşindeler. Peki biz ne yapıyoruz? Akif'in seslenişiyle seslenelim. İşte Libya, işte Suriye, işte Sudan, işte Filistin, işte Gazze. Sadece şu son on yılda paramparça edildiler.
Hepsi işgal ve kuşatma altında. Hepsi kan, gözyaşı içerisinde. Zaten bölünmüş bir coğrafya daha da küçük parçalara bölünüyor. Mikro devletçikler kuruluyor. Kabile devletçikleri oluşturuluyor. Yani küresel emperyalizm için yumuşak lokmalar haline getiriliyor. Bunun için de Kürt, Türk, Şii, Sünni, Arap, Acem denilerek her türlü etnik ve mezhebi farklılıklar tahrik ediliyor, kışkırtılıyor. Coğrafyamız hızla büyük bir savaşın içine itiliyor. Ama bizim Cumhurbaşkanı adaylarımız çelik çomak oynuyor. Müsamere gösterileriyle, sahne sanatlarıyla vakit geçiriyorlar. Değerli arkadaşlar, basınımızın kıymetli mensupları, bir yerde bir cinayet vuku bulduğunda cinayeti aydınlatmak için polislerimiz çok basit ve çok önemli bir soru sorarlar. O soru şudur: Bu cinayet kimin işine yarıyor? Yani bu cinayetten kim karlı çıkar? İşte bu sorunun cevabı katili takip etmekte, onu bulmakta kilit vazifesi görür. Irak'ta iki milyonun üzerinde Müslüman hayatını kaybetti. Türkiye zalimlerin yanında yer aldı. Katillerin yanında yer aldı. Küresel emperyalizmin yerinde yanında yer aldı. Altı havaalanımız ile yedi deniz limanımızı küresel emperyalizmin emrine amade kıldı. Şu an Irak ateş ve kan gölü içerisinde. Bundan kim istifade etti? Kimin işine yaradı bu? İsrail'in. Suriye'de iki yüz binin üzerinde insan öldü. sekiz, sekiz milyon Suriyeli mülteci oldu. Libya'dan, Afganistan'dan her gün onlarca insanın ölüm haberi geliyor. Peki aynı soruyu soralım. Bu cinayetlerden kim yahut kimler karlı çıkıyor? Bu cinayetler, bu katliamlar kimin işine yarıyor? Kazanan kim? Kaybeden kim?
Değerli arkadaşlarım, kazananları ana hatlarıyla sıralayacak olursak, bir. Amerika ve küresel silah baronları karlı çıkıyor. Çünkü Amerikan Senatosu'na sunulan resmi rakamlara göre Amerika Birleşik Devletleri'nin İslam ülkelerine sattığı silah miktarı son üç yılda yüzde üç yüz oranında artmıştır. Amerika ve silah baronları için ne kadar çok kaos, o kadar çok silah ve kazanç demektir. Değerli arkadaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri. Geçenki bir toplantıda da ifade ettim. Türkiye'miz de dahil olmak üzere bütün İslam alemi, bütün Müslümanlar birbirlerini öldürmek için silahlanıyorlar. Bakın, altını tekrar çiziyorum. Müslümanlar birbirlerini öldürmek için silahlanıyorlar. Ellerindeki silahlar da kendilerini bir bütün olarak yok etmek isteyen küresel emperyalizmin ve ırkçı siyonizmin ürettiği silahlardır. Bu aziz milletin, gariban halkın, İslam coğrafyasının alın teriyle, tabii kaynaklarıyla almış oldukları, yüksek yüksek fiyatlarla almış oldukları, temin etmiş oldukları silahları yazık ki birbirlerine doğrultuyorlar. İkinci olarak birbirine karşıtmış gibi görünse de bu savaşlardan, Orta Doğu'daki karışıklıklardan Rusya karlı çıkıyor. Örneğin Suriye'de Amerika muhalifleri silahlandırırken Rusya da rejim yanlılarına destek veriyor. Üç, sömürgeci kapitalizmin işine yarıyor. Çünkü dünyanın en büyük yeraltı ve yerüstü zenginliklerine sahip olan İslam ülkeleri ne kadar istikrarsızlaşır, ne kadar çok birbirine düşerse sömürülmeleri de o kadar kolay olmaktadır. Dört, Haçlı sevdasından hiçbir zaman vazgeçmemiş olan Avrupa ülkeleri karlı çıkıyor. Çünkü tek kurşun atmadan istediğini alabiliyor, elde ediyor. Beş, en karlı çıkan ise varlığını İslam ülkelerinin parçalanmasına borçlu olan İsrail ve ırkçı Siyonizm'dir.
Sadece şu son on yılda Irak çökertildi, Suriye çökertildi, Libya çökertildi. Mısır'da darbe ile İsrail yandaşı Sisi iş başına iktidara getirilerek Filistin'in tek nefes borusu Refah sınır kapısı kapatıldı. Bütün bunlar Amerika başta olmak üzere batılı ülkelerin desteğiyle İsrail'in güvenliği için yapıldı. Değerli arkadaşlarım, gaflet ile hıyanet arasında sadece niyet farkı vardır. Sonuç değişmez. Bu on yıllık süre içerisinde mevcut iktidar, mevcut iktidar hıyanet içinde demeyelim ama gafletle hep İsrail'in çevresinin boşaltılmasında etkin rol oynadı. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi Irak'ın çökertilmesinde emperyalizmin yanında yer aldı. Libya'nın çökertilmesinde, Kaddafi'nin linç edilmesinde küresel emperyalizmin zalimlerin yanında yer aldı. Suriye'nin çökertilmesinde yine zalimlerin yanında yer aldı. Bölgemizde adım adım Büyük İsrail projesi uygulanıyor. Büyük İsrail'in kurulabilmesi için çevresindeki bütün İslam ülkelerinin çökertilmesi gerekiyordu ve çökertildi. Değerli basın mensupları, peki bütün bunlar olurken toparlayacak olursak Türkiye ne yaptı? İslam ülkeleri yöneticileri ne yapıyor? Peki biraz da acıtacak bir soru sorayım. Basınımız ne yapıyor? Uyarı vazifesini gerçekten hakkıyla yapıyor mu? İşte Gazze'de yaşananlar ortada. Gazze Müslümanlar için bir turnusol kağıdıdır. Kim ak, kim kara ortaya çıkmaktadır. Açık söylüyorum. Başta Türkiye olmak üzere bütün İslam ülkeleri yöneticileri bugün Gazze sınavından geçmektedir. Gazze'li mücahitler mübarek Ramazan ayı, ayını cihat ve şehadetle taçlandırarak bu sınavı en güzel şekilde verdiler ve vermeye de devam ediyorlar. Bu tarihi sınavın galibi hiç şüphesiz ki Gazze'li kardeşlerimizdir.
Kaybedeni ise başta İslam alemi olmak üzere tüm insanlıktır, insanlığın vicdanıdır. Her fırsatta insan haklarından dem vuran ama Müslümanlar söz konusu olunca gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri taş kesilenlerdir. Terörist İsrail vahşetine destek veren batılı ülkelerdir. Bu, bu zulme seyirci kalan, sessiz ve duyarsız kalan Müslüman liderler, işbirlikçi yöneticilerdir. Ve maalesef bunların başında da Türkiye gelmektedir. Türkiye Gazze imtihanında yazık ki sınıfta kalmıştır. O mazlumlar bize Abdülhamit Han'ın emanetidir. Osmanlı'nın emanetidir. Biz Filistin'e başkaları gibi bakamayız. Milli Görüş lideri merhum hocamızın dediği gibi Filistinlilerin yanında yer almak hem insani hem de imani bir görevimizdir. Ortada şehit edilen her Filistinlinin vebali en çok bizim omuzlarımızdadır. Çünkü şairin dediği gibi yine kim zulm ile, katl ile bir damla kan dökse biri, o bir damla kan girdap olur, gelir boğar bizi. Değerli arkadaşlarım, lafla peynir gemisi yürümüyor. Meydanlarda esip gürlemekle sonuç alınmıyor. Dün Filistin'in tapusu bizdedir diyenler bugün o tapuya sahip çıkmamış, hatta Şili ve Venezuela kadar bile şahsiyetli bir duruş gösterememiştir. İki yüzlü bir politika ortaya konulmuştur. Miting meydanlarında başka konuşulmuş, perde arkasında başka türlü konuşulmuştur. Değerli arkadaşlarım, bir yerde yangın var, yangın var, yangın var diyerek gökleri inletmenin o yangını söndürmeye kanaatimizce bir faydası olmaz. Bir kova su dökmek avazının çıktığı kadar bağırmaya nispetle çok daha etkin olur. Biz icraat istiyoruz. İki yüzlü bir politika ortaya konulmuştur. Değerli arkadaşlarım, meydanlarda İsrail'e kafa tutan, meydan okuyan bir AK Parti var ama gerçek tamamen farklıdır. Bu konuda onlarca örnek sayabiliriz. Bir kısım kardeşlerim biliyorum bu şeyleri hatırlatmaktan rahatsız olacaklar, bize de kızacaklardır belki. Ama hakikat karşısında susmak dilsiz şeytana yakışır.
Değerli arkadaşlarım, bir. Davos'ta one minute dediler. Hemen arkasından Türkiye'nin vetosunu kaldırarak İsrail'in en büyük hayali olan O E C D üyeliğini kabul ettiler. İki. Cumhuriyet tarihinde ilk kez İsrail Cumhurbaşkanı Simon Peres'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturup milletvekillerini alkışlattırdılar. Üç. İsrail'e ilişkilerimiz normalleşemez dediler ama aynı İsrail'e Cumhuriyet tarihinin ticaret rekorunu kırdılar. Dört. Irak petrollerinin Türkiye üzerinden İsrail'e satışına aracı oldular. Beş. Washington'a, Brüksel'e, Kopenhag'a her yere gittiler ama gideceğiz dedikleri, tapusu bizdedir dedikleri halde Gazze'ye bir türlü gitmediler, gidemediler. Altı, meydanlarda İsrail'e esip gürlediler ama gözümüzün içine baka baka İsrail'in güvenliğini sağlayan Kürecik radar üssünü kurdular. İsrail'in emrini verdiler. Vaktinizi almamak için bu örnekleri daha fazla uzatmak istemiyorum. Ama tablo ortadadır. Böyle dış politika olmaz. Bir bütün olarak baktığımızda şu on yıllık dış politikamız tam anlamıyla bir faciadır. İnsaf sahibi herkese soruyorum. Gerçekten Suriye politikası doğru bir politika mı Türkiye için? Libya politikası doğru bir politika mıydı? Irak politikası Türkiye için doğru bir politika mıydı? Neticede sonuca bakmak lazım. Ama unutmayın, asıl hedefte Türkiye var. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin şahsiyetli ve kararlı bir dış politikaya ihtiyacı vardır. Daha ne yapalım? İşte her şeyi söylüyoruz diyorlar. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi lafla peynir gemisi yürümüyor. Biz iktidardan laf değil, icraat bekliyoruz.
İşin gereğinin yapılmasını bekliyoruz. İsrail'e müdahale dahil olmak üzere en ciddi yaptırımlar bir an önce gündeme alınmalı ve derhal uygulamaya geçirilmelidir. Bizim teklifimiz gayet açık, net ve kesindir. Derhal Türkiye'nin öncülüğünde İslam ülkeleri askerlerinden bir barış gücü oluşturulmalıdır. Bu barış gücü Filistin'de konuşlandırılmalıdır. Ve askeri güç, bu askeri güç <clears throat> İsrail'in her saldırısına anında misliyle karşılık verecek bir teçhizat ile donatılmalıdır. Değerli arkadaşlarım, bu teklifimizi sahiplenmek bir yana mevcut iktidar sahipleri yazık ki ağızlarına bile alamadılar, telaffuz dahi edemediler. Ancak bir kez daha söylüyoruz. İsrail ve batıl sistemler laftan değil, sözden değil, ancak ve ancak güçten, kuvvetten anlar. Artık söz söyleme zamanı geçmiştir. Değerli arkadaşlarım, İslam barış gücü Gazze'ye yerleştirilemediğine göre başka ne yapılabilir? Kısaca onları sıralamak istiyorum. Bir, İsrail, İsrail'le diplomatik ilişkiler kesilmeli ve en alt, hiç değilse en alt seviyeye indirilmelidir. İki, Türk Hava Yolları'nın İsrail'e uçuşu derhal durdurulmalıdır. Üç, İsrail ile ticari münasebetler mutlak surette durdurulmalıdır. Dört, İsrail'i en çok memnun eden İslam ülkelerindeki iç kargaşalıkları durduracak çalışmalar hemen başlatılmalıdır. Bugün Irak, Suriye, Libya, Lübnan ve hatta Mısır'da iç ihtilaflarda uzlaşma yolları kesin olarak araştırılmalı, bu yollara tevessül edilmelidir. Beş, farklı kanaatlere sahip İslam ülkelerinin yöneticileri ziyaret edilerek müşterek politika oluşturulması için yoğun bir çaba sarf edilmelidir. Altı, İsrail'e en ciddi tepki gösteren Güney Amerika ülkeleriyle irtibat kurulup ilişkiler geliştirilmelidir. Yedi, İsrail'in sebep olduğu vahşet Rusya ve Çin gibi ülkeler de dahil olmak üzere her platformda anlatılmalıdır. Batı ülkelerine karşı İsrail'in yanlış politikaları mutlak surette kamuoyuna yoğun bir biçimde izah edilmelidir.
Sekiz, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ileride bütün bölgeyi kapsayacağı ve Siyonizmin uzun vadeli emelleri anlatılarak yaklaşan tehlikeye dikkat çekilmelidir. Değerli basın mensupları ve aziz milletimiz, zulüm yerine adaleti yeniden hakim kılmaya mecburuz. Bunun için ilk yapmamız gereken şey şahsiyetli ve kararlı bir dış politika ortaya koymaktır. Artık Avrupa kapılarında oyalanmak yerine İslam birliğini kurmaktır. Bir tesbihin taneleri gibi dağılmış olan İslam ümmetini bir araya getirerek güçlerini birleştirmektir. Çünkü İslam birliğini kurmadan adil bir dünya kurmak mümkün değildir. İhtilafa, ayrılığa düşmenin değil, her zamankinden daha fazla birlik olmanın zamanıdır. İnanın artık vakit kalmadı. Ateş kapımıza dayanmış durumdadır. Haçlıların, küresel emperyalizmin, ırkçı siyonizmin nihai hedefi Türkiye'dir. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi bildiğiniz gibi asıl itibariyle bir İsrail projesidir. Büyük Orta Doğu Projesi'nin amacı ise Büyük İsrail Devleti'nin kurulmasını sağlamaktır. Büyük İsrail Devleti'nin sınırları kendi inançlarına göre Arz-ı Mev'ud'u kapsamaktadır. Arz-ı Mev'ud'un önemli bir kısmı ise Türkiye sınırları içerisindedir. Bu yüzden diyoruz ki ya bir olacağız yahut yok olacağız. Bu uyarılarımızı bir kardeşlik vazifesi olarak yapıyorum. Siz değerli kardeşlerimize de teşriflerinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.